Herkese merhaba arkadaşlar, ben Neo. Bugün arkadaşlar sizlerle yeni bir Standoff iki videosunda daha beraberiz. Bugün arkadaşlar müttefikler mod oynayacağız. Ee, yeni bir challenge denemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu oyunda arkadaşlar e, hiçbir envanter e, almayacağım. Ee, yani şey envanterden kastım hani silah vesaire bir şey almamaya çalışacağım. Düşürdüğüm rakiplerden hani alabildiğim, koparabildiğim ne varsa hani e, onlarla oynamaya çalışacağım. O yüzden hani zırh mühim. Oyunda hani e, zırhlar yani zırhsız biraz daha zor olur. Belki ileride onu da deneriz derken güzel bir headshot'la oyuna başladık.
Bomb has been planted. Terrorists win.
Rakip çok iyi. Dediğim gibi şey yok. Bomba ve e, hani yani sis vesaire, ateş vesaire ile idare etmeye çalışacağız. Böyle bir kişi gördük. Atladı bir kişi. Yapma. Sıkıştık. Çok iyi. Çok iyi be.
Counter-terrorists win.
Tamam. P doksan'la başlayalım. P doksan'la bir başlayalım round'a. Çok korktum. Hani e, ilk round cidden çok önemliydi. Çünkü ne kadar e, adam yani rakip takım ne kadar iyi silahlar alırsa bu sefer benim işim daha da zorlaşacaktı. O yüzden ilk round'u aldığım için çok mutluyum. Çok kötü siz. Rakip geldi. Şöyle bir kişi yerde.
Counter-terrorists win.
Çok iyi. Var mı güzel bir silah? Ee, bir kill'le başladık oyuna. Biraz daha fokuslanmak lazım oyuna şu an. Şuradan gidip e, dip bir e, ateş atmayı düşünüyorum.
Neden bilmiyorum ama bombayı çok kötü attım. Sıkmamam lazımdı ama işte dayanamadım. Yani elim gidiyor. Ne yapayım? Neyse. Olur olur. İlk gün şey yani bu olacaktı zaten. Hani oyunun round'un zorlaşmasını böyle sağlarız diye düşündüm. Bir midden deneyelim. Arkalarsak en azından easy kill falan vesaire bir şey. Şöyle bir shift falan abi, shift gerek yok öyle şeylere. Çok iyi, çok iyi. Şimdi o bizi arkada bekliyor. Çok güzel. <laughs> Evet, yine easy bir round oldu. Hani e, erkekliğin biliyorsunuz onda dokuzu kaçmaktır. Arkadan gelmektir. <laughs> Bir tane dip sallayalım şöyle. Sanki ses aldım oradan. Evet. Yapma. Ses aldık da doğru aldık sesi. Çok iyi be. Geçti. O geçti. Geçti onu. Bence buraya bakmaz ya. Bakar mı? Çok iyi be. Çok iyi. <laughs> Yani eee, neden bilmiyorum. Ben drop mu, drop mu istiyorsun benden? Al. Yani bu sayılır herhalde ya. Rakibimize drop atmak sayılır. Yani silahı ne de olsa ben almıyorum. Yani silahı ben almıyorum ne de olsa. Şöyle bir tane sallayalım. Ya! Of! Zamanlama ya. Bak bombayı da yemiş, görüyor musunuz ya? Şey yapmamış oluruz. Yani en azından oyunu kazanmak için bir sayı avantajımız olmuş olur. iki üç tane round da satsak yine de döner diye düşünüyorum.
Tamam ver ya. Ya bana mı geliyor? Abi ya ben bazen hakikaten oyunun dinamiklerini çözmekte zorlanıyorum. Ya vurdum sandım.
Bomb has been planted.
Adamın işi bitti sandım. Dönerken adam halen şey yapıyor yani halen bana sıkmaya <laughs> çalışıyor ya. Hani sıkabiliyor da bilmiyorum hani ben mi çok şeyi fazla düşünüyorum. E, tabanca hasarını olması gerektiğinden fazla mı hayal ediyorum bilmiyorum ya. Şimdi o yine bence rakip takım yine bir hızlı rushlayacak. Elimizde silah yok ama belli mi olur ya? Hiç hiç belli olmaz. Aynen öyle. Bak o diğeri arkadan geliyor abi. Yok gelmiyormuş. Yes be! <laughs> Yes be! Tam da tahmin ettiğimiz gibi. Bakın yani e, oyunu iyi analiz etmek lazım. Bir kere gelen bir kere daha gelir. Arkadaş uyanıklık etti yine. Her zaman olduğu gibi. Ya ben basmadan, bak elimi bırakmadan basıyor. Bilmiyorum elim mi terledi? Arkadan gelmesinler bunlar. Yok. Biraz hızlı oynayalım. Çok kötü ateş. Şöyle bir bekleyelim. Sis gidene kadar. Çok iyi. Gördüm seni. Kitle beni bakalım. Kitle beni bakalım. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Hani e, beklediğimden kötü oynadım ama hani hiçbir şey satın almadan, yani hiçbir silah satın almadan yapılabilecek en iyi skorlardan biri olduğunu düşünüyorum. E, umarım eğlenmişsinizdir. E, bu tür farklı challenge'ları denemeye yine devam edeceğim. E, videoya yorumlarda e, ne tür challenge'ları denememi istediğinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.